Arkadaşlar öncelikle yaşanan son bölümlerden sonra yeni sezona ne Songül ne de Ümit devam etsin diyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Peki arkadaşlar, yaşanan kötü bölümlerden sonra yeni sezonda Emir ile Feride'nin evlenmesini ister misiniz? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra kötü bir sezon finali yapan ve ortalığın iyice karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni sezonda neler yaşanacak? Emir ve Ümit arasında geçen olaylardan sonra yeni sezonda Emir Ümit'ten intikamını alacak mı? Hikmet Bey'in mirasına el koyan Songül'ün ise tüm oyunlarını yeni sezonda Kemal ortaya çıkaracak mı? Peki yaşanan bu bölümlerden sonra ise yeni sezona Yemin dizisine kimler dahil olacak ve Yemin dizisine kimler veda edecek? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeler için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Yaşanan kötü bölümlerden sonra ise yeni sezona Feride'nin devam etmemesini isteyenler videomuzu yine beğensin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra kötü bir sezon finali yapan ve ortalığın iyice karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni sezonda Emir ve Ümit arasında geçen olaylardan sonra ortalık çok karışmaya başlayacak arkadaşlar. Ve yeni sezonda Emir kendine gelmesiyle beraber Ümit'ten intikam almak isteyecek. Fakat Feride ise buna izin vermeyecek. Çünkü Emir'in bir katil olmasına izin vermeyecektir arkadaşlar. Ve bu olaya izin vermeyen Feride ise Ümit'in tüm oyunlarını ortaya çıkardıktan sonra Ümit'i cezaevine gönderecektir. Ümit ve Songül'ün veda etmesiyle beraber yeni karakterler de Yemin dizisine dahil olacaktır arkadaşlar. Yemin dizisiyle ilgili yeni detaylar, yeni gelişmeler için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar.